Çok güzel.
Güle güle kullan.
Sana nasıl ödeyeceğim borçlarımı?
Belki bir gün aşık olursun bana.
Senden daha çok isterim bunu. Kendinden, kasabamdan, Murat'tan bilgi ver bana. Belediye başkanlığı sürüyor mu? Evlendi mi Murat?
Murat'tan söz et bana. Yaz. Ben sana gene yazacağım. Hoşça kal. Arzu.
Ben evlendim. Kocamı tanımazsın. Birkaç yıl önce buraya atanmış bir öğretmen. Birbirimizi sevdik ve hayatlarımızı birleştirdik. Murat hala belediye başkanı. Pek çok genç kız ümitlendi, hayaller kurdu ama Murat hiçbirini istemedi. Murat evlenmedi. Hala bekar ve yalnız.
Demek evlenmemiş.
Kimden o mektup?
Bir arkadaşımdan.
Çok sevindirdi seni. Neler yazmış?
Benim için çok önemli şeyler.
Daha önce sevdin mi?
Evet, sevdim.
Kimdi bu erkek?
Kasabamdan biriydi. Nişanlanacaktık, olmadı. 5 yıl geçti aradan. Niçin soruyorsun?
Benimle evlenmeni istiyorum.
Bağışla Yusuf. Evlenemem ben.
Neden? Seni seviyorum. Her konuda anlaşıyoruz. Karım olmanı, bana çocuklar vermeni istiyorum.
Öyleyse ayrılalım. Sen kendine uygun, isteklerine evet diyecek bir kadın bul.
Seni razı etmek için ne istiyorsan vermeye hazırım. Hayatımı, bütün servetimi.
O zaman kabul. Hayatına değil ama servetine muhtacım. Yıllardır biriktirdiğim para yapacaklarıma yetmeyecek çünkü.
Birkaç hafta ya da birkaç ay ayrı kalacağız. Dönüşümde de evleniriz. Eğer geri dönebilirsem.
Ne yapacaksın o kadar parayı? Nedir yapmak istediklerin? Nereye gideceksin?
Kasabama döneceğim. Bazılarıyla görülecek hesabım var.
Anlamadım.
Bundan 5 sene önce ben kasabada...